Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Gece kuşağında beraberiz. Alican, ne haber?
İyilik, senden ne haber Onur?
Ben de çok iyiyim. Bugün sarı bir gece kuşağımız var.
Evet, seni bekledik bayağı bir hazırlanmanı. Normalde böyle bir insan değilsindir biliyorsun.
Yok canım, her zaman biz sahneye e, düzgün çıkmaya çalışırız böyle.
İki saat sürdü abi.
Evet, dün cuma, dün yap, dün çarşambaydı aslında, biz dün yapacaktık bunu biliyorsun ama dün Justice League vardı ve bu yüzden ben bir süre kayboldum ortalıktan.
Hadi bakalım.
Ne düşünüyorsun Justice League'le ilgili?
Filmi tam izleyemedim. Ee, biraz bir baktım. Konu aynı diye biliyorum. Senin bir de yorumunu izledim. E, gayet iyi diyorlar. Bir ara dört saat olduğundan dolayı bir ara işimin yoğunluğuna göre bakacağım işte. Boş olduğum bir zaman izlerim.
E ne yapacağız? Ne konuşuyoruz o zaman biz şimdi? <laughs> Yani lan oğlum, oğlum niye izlemedin filmi?
<laughs> Abi baktım filme baktım baktım kötü değil, değil yani baktım savaş sahnelerine falan baktım gayet iyiydi yani. Atlaya atlaya gittim izlemedim dediysem atlaya atlaya gittim biraz şey sıktı beni. Biliyorum sen ondan keyif almışsın ama bir on dakika izleyeyim dedim Superman bir bağırmaya başladı Allah dedim yani yarım saat Superman'in bağırması sürdü açıkçası.
Abi bir kere filmin Superman'in o bağırmasıyla başlaması, hiç konuşma olmayıp uzun bir süre o bağırmanın o Mother Box'ları etkilemesi, birçok dünyanın farklı yerini bize göstermesi çok güzel yerlerdi yani.
Bir de herkes şeyi eleştirmiş. Bu Amazon e, işte neydi o? Wonder Woman'a geldiğinde arkada çalan Amazon.
E sen benim videomu da tam izlememişsin o zaman.
O beni de çok rahatsız etti.
E benim videomu da tam izlememişsin.
Efendim?
Ben de söylüyorum bunu canım. Bizim videoda ben de bunu bahsettim.
Aynen. Ya sen çok keyif almışsın. Seni izleyince yani resmen e, filmi yıkamışsın, yağlamışsın. On numara ne onu puanlamışsın.
Abi ben mi I M D B'ye gir sekiz nokta dokuzdan açılış yaptı. Yani maksimum sekize iner yani. Gayet.
İlk yorumlara baktım ben gerçi. E, orta seviyeydi. elli dört elli dokuzlar falan vardı. Sonra coşmuş evet. Sonra yükselmiş. E, zaten e, şeyin başında da gördüm.
Abi ben
Videonun başında da gördüm. Snyder işte e, Zack, Zack neydi o adamın ismi?
Zack, Zack.
Zack Snyder. Aynen. Çıktı konuşmasını yaptı. Gayet güzel olmuş. Beni rahatsız eden ikinci şey onda çare yok zaten. dört nokta üç formattı. Onda da yap, yapacak çare yok. Ellerindeki content o şekilde.
Yok, o çok önemli bir şey değil ya. Çok dertli olarak görmedim ben bunu da. Şey, e, ama şu filmin tamamını izle. Yani kesinlikle izle.
Ben izleyeceğim, izleyeceğim.
Bu böyle yani ileri ileri alınacak bir film değil abi.
dört saat tabii. dört saat bir ara zaman ayır.
Bak Behind Her Eyes'ı da gittin spoiler'ı benden yedin. Dizinin kendisini izlemedin.
Ya spoiler senden yemedim. Seyircilerimizin attığı yorumları e, direkt gördüm.
Ha evet. Evet, yorumlardan yedin sen. Evet.
Aynen aynen.
Adam yorumdan spoiler yedi.
Şey,
Kendi kanalına yapılan yorumlardan spoiler yedi.
ya şu sıra hiç e, Film takip edemiyorum yani. Şeyi çok, e, Justice League'i çok fazla e, izlemek istedim ama olmadı açıkçası. Filmleri, şeyleri takip edemiyorum açıkçası. Şu sıra bu şekilde iş yoğunluğundan.
Anladım, anladım. Peki o zaman kanalın gidişatı hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü ben bu kanalı tamamen bir sinema kanalına dönüştürmeye başladım artık. Sen buna bir teknoloji kanalı olarak başlamıştın ama.
Aynen aynen farkındayım yani. Ben ben de video yapamayınca bayağı bir sinema oldu yani.
<laughs> Ya boş ver kutu açılışını figür falan. Gel senle full film yapalım bu kanalı.
Yok ya, ben daha e, farklılaştıracağım yani yemek falan. İleride yemek videoları benden gelecek.
Oğlum senden çok yemek ben yaptım şu kanalda.
Dur. Yani bakalım. İleride gelecek ya. Bir pandemi biraz bitsin. Dışarıya da çıkarız. E, zevkli videolar çekeriz yani dışarıda. Bu şekilde bir şeyler yaparız.
Güzel güzel yaparız bunları. Sen ne diyordun ya Justice League yorumlarda falan da Türkçe nereden bulacağız falan demiş insanlar da. E, nerede yayınlanacak dedin?
Ha şey, bana bugün mesaj geldi. Da- daha demin yarım saat önce T V Plus'tan dediler ki e, yarından itibaren diye biliyorum. E, şeyde dediler. E, T V Plus'ta yani.
Türkçe dublajını yapıyordur o zaman onlar değil mi? O sorunun sorunun cevabı olsun.
Aynen Türkçe dublajlı olan. Dublajlı mı gelir bilmiyorum ama altyazılı kesin gelecek tabii ki T V Plus'ta olduğunda. Dublaj yapamazlar abi.
Evet tabii canım.
Bir günde neyin dublajını yapacak herhalde.
Oğlum bunu bir günde değil ki, onun çalışmaları çok önceden başlıyor zaten. Netflix'te filmleri tak diye o gün geliyor.
Başlayabilmiş, başlamıştır ama bu projenin ben sanmıyorum ya e, ol, olduğunu. Yani H B O'dan kiralamışlar, almışlar. T V Plus almış, kiralamıştır, yapmıştır yani.
He. Olabilir ama T V Plus'ta şunda bunda sansür mansür var diyorlar. Ben bilmediğim için o platformları. Sen hakim misin onlara?
Benim T V Plus şu an e, üyeliğim zorunlu bir şekilde ev, evimde televizyon olmadığından dolayı sadece yani televizyon yayını alam- alamadığımdan dolayı sadece T V Plus kullanmak zorundayım. Daha önce kullanmıştım ücretsiz olarak, hiç keyif almamıştım çünkü sigaradır, her şeydir, sansür vardı yani.
Hmm.
E, ve e, canlı televizyon izleniyor, onda bir sıkıntı yok. Ama Netflix'teki gibi böyle akıcı bir internetin yavaşsa akıcı bir görüntü gelmesi falan yok. Takılıyor yani. yirmi beş megabitte özellikle çok zorlanmıştım ben daha önce. Ee, içerik izlerken, özellikle film izlerken T V Plus'ta.
Beni de haber arıyorlar sürekli. Getirelim mi getirelim mi? T V Plus, T V Plus. İstemiyorum diyorum, bedava diyor. Tablet vereyim diyorum. İstemiyorum diyorum. Sürekli beni arıyor bu herifler. Aramayın lan beni. Almayacağım o T V Plus'ı.
Ya televizyon izlemiyorsan T V Plus'ın hiçbir artısı yok.
İstemiyorum.
E, yani T V Plus'ın aslında buradaki tek artısı e, evinde ya da çevrede bir kablolu T V bir şey yoktur. E, kanalları o an izlemek istiyorsundur.
Hı hı.
T V Plus'ta çok rahat izlersin. Benim birkaç tane e, takip ettiğim T V kanalı var. yirmi dört Kitchen gibi yemek kanalı. Ondan dolayı ben tek kanal için T V Plus satın aldım açıkçası.
Anladım.
Öyle.
Ben de eve geliyor zaten televizyona bütün istediğim şeyler, onun için çok bir şey kaçırmamış oluyorum. Zaten daha çok YouTube ve Netflix takıldığım için.
Aynen.
Evet.
Şimdi şeye ne diyorsun?
O zaman ne?
Netflix dedin ya. E, aslında bu hafta çok fazla gündem oldu.
Ha.
Netflix'tir, abonelik sistemleridir, GeForce Now'dır. Netflix'in fiyatı arttı biliyorsun. Bana bu ay e, gerçi e, zamsız fiyattan ödedim ben bu ay.
Evet.
Ama önümüzdeki ay e, ben dört K bir paket ödüyorum. elli beş lira gibi çok yüksek bir fiyat. Bir de şunu dediler.
O kötü şeyi aldım ben de. Kötü haberi aldım.
Netflix için bunu hep zaten diyordu. İşte biz sizin aslında on kişi bir paketi alıp da dört kişi, beş kişi ya da on kişi izlediğinizi biliyoruz ama göz yumuyoruz diyorlardı. Şimdi diyorlar ki işte e, aileden sadece dört kişi izleyecek ya da o internet ağındaki dört kişi izleyecek. Onunla ilgili ne yapacakları, ne edecekleri belli değil. Bu spekülasyon basındaki haberler açıkçası. Ama şöyle bir şey olursa Netflix aldın. Sadece o evde dört kişi izlerse onun bir anlamı yok. O zaman ben de çıkarım yani Netflix'e.
Aynen. Yani ortak hesap olayına çok e, aykırı bir şey dediğin şey ama ben resmi bir açıklama bulamadım abi. Hep etrafta haberler var. Şunlar bunlar var. Onu bekleyip göreceğiz bakalım ne olacak.
Ya biraz kazançları arttırmak falan istiyorlar. Onu ben her zaman görüyorum yani. Hep öyle bir açıklamalar falan yapıyorlar ama Türkiye'de üç buçuk milyon Netflix abonesi varmış. Yani bunların çoğu zaten ortak hesaplarla. Beyaz yakalılar dahi ne onun ismi. Herkes ortak hesapla dönüyor aslında.
Ya şöyle söyleyeyim bak.
Ama ben...
Zaten beni de biliyorsun. Oyunların falan hiçbir her zaman ne yapıyorum? Bedava torrent torrent indirip geçiyorum değil mi ben?
Evet.
Üşenmem, filmleri de öyle izlerim. Yani hiç problem olmaz. Bak bu Netflix'i ben sırf kolaylık diye böyle bir hemen kumandanın ucunda e, takılıyorum diye şey yapıyorum falan.
Ha,
Ama dediğin gibi bir şey oldu takdirde boş ver abi. Bas download'a geç derim yani.
şimdi, şimdi geçen videolarda bir şey söylemiştim. Hatta merak edenler var. Videoyu ne zaman yapacaksın demiştim. Daha onun detaylı bir videosunu çekimini hazırlayamadım.
Tartıyı mı? Tartıyı mı yapıyorsun?
Tartı değil. Tartı yarın.
Oğlum bak şu tartıyı, şu tartıyı açtım.
Yani gece çekeceğim tartıyı ya. Allah'ım.
Benim tarafımı tamamladım. Bir kere dedik ki iki parçalı video yapalım, ikimiz de çıkalım dedik.
Ne yapıyorsun abi? Ayağının altında mı tartı şu an? Ne yaptın?
Oğlum bu senin şeyle <laughs> bu senin bana verdiğin sehpa.
<laughs>
O sehpanın alt tarafında tartının kutusu duruyor.
Ha, şey, e, bir bilgisayar açacağım demiştim. Portatif, hatta AirPods büyüklüğünde bir şey.
Aa evet ya, o, ne, o, o mu?
Hatırlıyorsan.
O neydi ya? Elindeki bilgisayar mıydı senin?
Yok. Bundan, bu da bu kadar bir şey.
Aa <laughs> dedim ne oluyor lan?
Bundan biraz daha büyük. AirPods bu. Bu kadar açıkçası. E, G M K diye geçiyor. Burada altta linki veririz. Bakarlar yine merak edenler. E, geçenlerde ben WandaVision'ı biliyorsun. Disney Plus başladım bu arada WandaVision'a. dört bölüm izledim.
Oğlum sen WandaVision'ın bütün spoilerlarını yedin.
<laughs> Biliyorum.
Hepsini gördün. Benden aldın hepsini.
Aynen. Ne yapayım izledim. Bir dört bölüm izledim. Kısaymış zaten bölümlerde. WandaVision'ı şey, E, bu işte aleti, bu bilgisayarı hatta e, televizyona bağlamıştım.
Yavaştan uzuyor.
WandaVision'da da biliyorsun ülkemizde Disney Plus yok. Direkt internetten herhangi bir dizi izleme portallarından filan izledim açıkçası. Ne yapacak çare yok.
Tamam işte her şeyi öyle yapabilirsin canım.
E yani e, bilgisayar olduğundan dolayı, bir televizyona anında bağlı olduğundan dolayı direkt yadırgamadım. Çat diye izledim yani. E, hatta Netflix gibi kolaylık sağladı bana şu, o, o bilgisayar açıkçası.
Anladım.
Onu da tavsiye ederim.
WandaVision demişken Wanda bitti. Artık biz cumaları ne izleyeceğiz kardeşim? Wanda bitti.
E, Falcon e, ve Winter Soldier vardı.
Evet, Falcon ve Winter Soldier. Yarın bakalım ilk bölümünü bir inceleyeceğim. Sararsa bütün bölümleri tek tek yine Wanda gibi yapacağım. Ama sarmazsa bilemiyorum. Düz aksiyon filmi gibi gözüküyor bana. Çok bir...
E, aynen çok aktif. Wanda'ya göre çok fazla yani aksiyon filmi gibi gözüküyor.
Ama bak Wanda'da bir yaratıcılık, bir e, gizemli bir şeyler vardı.
Merak vardı.
Merak ediyorduk, bir teori uyduruyorduk. Bunda bam güm gidecek yani. Ve hep bunlar yancı karakterler. Yani Bucky her zaman yancıdır. Bir de öbürü de o Sam Wilson da hep yancıdır.
Yancı yani. Ya Falcon'dan daha iyidir zaten Bucky. Yani bir derece Falcon'dan daha iyi görüyorum ben Bucky'yi ya.
Aynen aynen Falcon. Ya ikisi de ikisinin tek ortak noktası ikisi de Kaptan Amerika'nın kankaları zaten.
Kankaları aynen. Ya Kaptan Amerika'nın yaşlılığını filan görürsek mesela ilk bölümden filan e, bir sıkıntı.
Ben etkilenmem bundan, umurumda olmaz.
E, Doktor Strange dediler mahsus fragmanlarda biliyorsun. Bir, bir fragmanda Doktor Strange.
Bunda mı, bunda da mı onu diyorlar? Bunda da mı Doktor Strange diyorlar?
Aynen.
Abi <laughs> ya hadi canım.
Üçkağıtçı abi bunlar. Bunlar değil.
Bunda var ya.
Fra- Bak Marvel'ın videosunda be, be, e, bak trailerlarında hatta title'ın baş, başlıkta şey yazıyor.
Hadi.
Doktor Strange fragmanı yazıyor şeyde.
Yalandır yalan. Yalan yalan kardeşim.
Evet.
Geçen de yedik bunları.
Her, her dizide Doktor Strange'i çıkaracağız diyorlar.
Ya yine, yine teori ya şu diziden de teori uydurmazlar herhalde ya.
Bunlar üretiyor yani.
Aksiyon filmi bu.
Değil mi? Ee, seni beklerken, iki saat beklerken şey gördüm.
Ben niye beklerken linki yollayan benim, kuran benim. Ben niye bekleyeyim seni?
Şeyi, şeyi gördüm. Ee, bu e, Loki'nin de bir e, cover'ını paylaşmışlar Instagram'da.
Ha.
Arkasına saat koymuşlar Loki. Ee, öyle güzel bir poster yayınlamışlar. O da Haziran'da mı Temmuz'da mı ne galiba? June ya da July yazıyor.
Tamam bu, bu bittikten sonra da o başlayacak işte ya.
Aynen. Aynen. Loki daha çok beni merak ettiriyor ama
Esas sana çok değişik bir film söyleyeyim ben.
hadi bakalım.
Nisan'da geliyor.
Değil mi?
Mortal Kombat!
Ben de hemen sana şöyle yapayım mesela.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorsun kanka? Mortal Kombat geliyor. Get over here!
Ya ben ben diyeceğim çok Mortal Kombatçı değilim filan. <laughs> Komedi. Ama gerçekten yani oyununu severim de e, zamanında küçüklük zamanımızda onun, onun birkaç filmi vardı biliyorsun. Mortal Kombat hiç sarmamıştı beni.
Evet evet.
Hiç beğenmemiştim o işi.
Ben çok severdim ya onları ya. Şu anda bile arada sırada oradan dövüş sahnesi açıp izliyorum. Bana YouTube çok tavsiye etmeye başladı Mortal Kombat araştırdım diye. Bir de şunu tavsiye etti bana YouTube. Onu çok beğendim. Tavsiye ediyorum herkese. Mortal Kombat üç oyununun nasıl yapıldığı. Ya bütün modeller insan orada.
Aynen biliyorum ben de.
Çok güzel yapmışlar ya. O bütün bildiğimiz ezberlediğimiz hareketleri tek tek yapıyorlar ya.
Tek tek yapmışlar. Giyinmişler aynı şekilde de. O, aynı kıyafet.
Peki filmin fragmanı ne diyorsun? Filmin fragmanına Sub-Zero falan yani gayet iyi yapmışlar. Jackson kollar gitti.
Ben Aynen. E, ben böyle daha böyle e, şey bir fragman bekliyordum. Fatality'nin çok fazla olduğu bir fra- fragman bekliyordum. O şekilde daha soft.
Oğlum fatality demek spoiler demek. Sen sana ne kadar fatality gösterirse o kadar spoiler'dır.
Aynen.
Ama en son finish him deyip böyle tak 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 dört beş tane fatality gösteriyor.
Aynen, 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 aynen. Güzel ya. Bekliyorum. Bakalım nasıl olacak yani.
Güzel güzel. Scorpion'u falan da çok iyi yapmışlar. Get over diye böyle.
Tamam abi. Burada fatality'leri yapmanın anlamı yok. Şimdi çıkacağım neredeyse fatality yapacağım. Ee, bu şekilde.
Evet. Figür var mı ya bu hafta inceleyeceğin?
Bu hafta e, figürü var.
Bak sana günün anlam ve günün anlam ve önemine <laughs> özel de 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 de.
Cumartesi. Abi güzelmiş bu figür ya. Bunu, bunu kaç paraya aldın?
Oğlum,
<laughs>
bu yirmi beş otuz lira bir şeydi ya.
Aa, çok ucuzmuş ya. Nereden aldın oğlum bunları?
Oğlum Kadıköy'de bir yerde bulmuştum. Dur dur, bunun kankası var.
<laughs> Abi adam gitti ya.
Tam, tam çizgi roman şeyi.
Oo çok iyi.
Berk Duman'la beraber almıştık da öyle çok pahalı şeyler değildi.
O, o. Ben de bir figür göstereyim. Dur dur. Ona yakışır bir figür olsun.
Göster bakalım hadi.
Bekle.
Sende ha, kesin Harley Quinn vardır.
Tabii ki de lütfen. Ama Harley Quinn'in üzerinde o kadar çok figür var ki. İyi, iki tane Harley Quinn birden göstereyim.
Oğlum ben böyle mütevazı şeyler gösteriyorum. Şimdi hayvanlık yapacaksın sen, ben biliyorum.
Ya bir Harley Quinn vardı. Onu alamam. Daha gel.
Oo, yaklaştır yaklaştır.
Başlayalım.
Biraz daha yaklaştır. Şöyle arkasını döndür. Gece kuşağı döndür arkayı döndür.
<laughs>
Oğlum bir bakacağım lan, döndür. Dön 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 biraz daha yaklaş yaklaş yaklaş.
Ya yok artık.
<laughs> Eskiden öyle bir gece kuşağı programları vardı, hatırlıyor musun? Telefonda kamerayı işte ileri götür geri götür yapıyorlardı.
Kanalına yüzüne bak. Yüzü bu şekilde.
Yüzü de güzel. Sa- saçların boyası ters mi? O taraf mı maviydi normalde yoksa bizim kamera mı mirörlü? Neyse.
O kadar bilemiyorum abi. Ben o kadar yani Ama genel olarak güzel.
Çok güzel figür abi. Sen bugüne kadar niye bunu tanıtmadın ki?
Yeni bir, bir buçuk iki ay oldu elime geçti.
Kaç para? Kaç gani sen onu söyle.
Ya boş ver. Bu çok pahalı değil ya.
<laughs> Hadi hadi lan. O, o ne?
Al.
O da tatlı Harley Quinn.
Bu da Q M X'indir.
Hi Buddy, miss me?
Ha madem dur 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 daha da daha da yapalım, daha da yapalım.
Hayda. Bu arada sen onu yaparken ben de söyleyeyim. Suicide Squad'ın yeni filmi gelecekti. Ne zaman geliyormuş bir bakayım o sırada bari. Suicide Squad.
Superman Batman dedin değil mi sen? sen?
Yes.
Dur. Bütün ekibi çıkar.
altı Ağustos. altı Ağustos'ta Suicide Squad'ın yeni filmi geliyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyelim. Tom Cruise'un bu Top Gun July iki, yani Temmuz ikide o da gelmiş olacak. Emma Stone'un, bak Emma Stone Cruella'yı oynayacakmış.
Margot Robbie oynuyor değil mi?
yüz bir Dalmaçyalı'daki Cruella'yı. Emma Stone. O da değişik bir film olabilir bak. Mayıs yirmi sekizde geliyor. Sen ne gösterecektin?
Emma Stone'un filmleri
Ben bakamadım. Ben filmlere bakıyordum. Bir şey mi gösteriyorsun?
göstereceğim şimdi. Emma Stone'un Emma Stone'un filmleri güzel oluyor ya.
Hadi göster.
En son hangi bir müzikal filmi vardı? O süperdi. Onu izledim.
La La Land.
La La Land aynen. Ondan sonra da biraz
Ya bir de Godzilla ile King Kong'u kapıştıracaklarmış abi. Mart otuz birde geliyor. O da H B O'da. Oğlum bu iyi oldu ha. H B O'da çıkıyor. Beleş beleş geliyor.
ya eskiden filmlere bu kadar rahat ulaşamıyorduk aslında. Korona e, olayı kötü oldu. Çok kötü oldu ama insanlar işte evinde zaman geçirsin diye aslında da e, bunların televizyona kadar gelmesi, ulaşması bir bakıma biraz daha iyi. Yani ama genel olarak
Ya evinde durmak zorunda kalan adam için iyi ama ben şu açıdan düşünüyorum. Aralıkta Matrix gelecek abi. Ben Matrix'i bu şekilde izlemek istemiyorum. Gitmek istiyorum o sinemaya, oturmak istiyorum Matrix dört ya.
beni en çok korkutan ne biliyor musun? Şimdi hani Wonder Woman'ı belli, belli bir kitle beğenmedi. Mesela şeye geldi.
Aha.
Ee, işte ilk hatta bu kadar büyük yapımın e, H B O'ya geldiği filmlerden biri. Şimdi Matrix'e gelecek diyorlar. Yine Warner Bros. Yani bunlar T V'ye geleceğinden dolayı yeteri kadar yani bunlara e, budget, bütçe ayırmazsa bu adamlar açıkçası bu filmler tırt olabilir. Yani beni en çok korkutan o şu an.
Ya bu filmler tırt olmaz. Bunun çünkü hepsinin prodüksiyon süreçleri başlamış, ya birçoğu da bitmiş olan projeler. Ama bundan sonra çıkacak yeni filmler için o pre-production kısmında bütçe hazırlarken falan iş değişebilir.
Yani televizyona göre uyarlayayım diyecek. Ona göre de bütçede kısma yapacak yani. Biraz biliyorsun Warner Bros'ta e, sallantıda firmalar arasında.
Ne sallantısı var lan Warner Bros'un?
E, yani
Ben bilmiyorum.
sallantıdaymış abi. Öyle duydum ben.
Ya ne sallanacak canım ya?
Ya hatta oyun e, oyun oyun tarafını e, çıkartıyorlar, satıyorlar diye, satmaya çalışıyorlar diye biliyorum Warner Bros.
Koskoca Warner Bros ya. Olabilir de yani Warner Bros batacak adam değil ya.
Ya bakarsın onu da Disney alır. Bir bakmışsın sonra e,
Onlar ezeli rakip abi. Öyle tekelleşmez o kadar yani. O kadar gitmez.
diyorsun. Al o zaman ben de sana madem Superman Batman, Superman Batman dedin değil mi?
Hadi göster, ne göstereceksin?
Al sana kanka olmuşlar.
Hadi göster. Kankadan fazlası olmuşlar sanki.
Bu şey gibi oldu.
<laughs>
Netflix'in <laughs> filmine bak.
O ne yapıyor lan onlar? Ha, uçuruyor. Yani önde Lois Lane olması lazımdı. Bu yanlış bir figür olmuş. Neyse.
Al sana, al sana Wonder Woman bir de.
Hayda oğlum bunlar nereden çıktı ya? Adam sürekli üre- bunları şey yapıyor.
Gayet.
Vay be.
Abi figür şeyi oldu bu. Videosu oldu.
Abi figür, figür kuşağı yaptın ya. Ben bak sana şuradan bir tane film adı söyleyeyim. Bana onun hakkındaki şeyini söyle. Ondan sonra yavaştan kapatalım. Hazır mısın?
Aynen.
Söylüyorum. yedi Mayıs iki bin yirmi birde geleceği iddia edilen ama bence yine ertelenir. Black Widow.
O ertelenir. Kesin. Çünkü Disney onu e, sinemada göstermek istiyorum diyor sürekli.
Bence de. Aynen koymuyor.
Şeyi de kaçırdılar. O aslında Dünya Kadınlar Günü'nde gelecek falan diyorlardı galiba daha önce.
Hı, o da geçti.
O da geçti. Onu kesin ertelerler yani. Gelmez. Bence onu e, acaba dördüncü fazla ilgili bir şey mi var?
Dur.
Orada bilmemiz gerek.
Dur ya. Bir film daha vardı. O, dur neydi ya? James Bond. Ha, deminden beri. Ya sen konuşurken ben James Bond'u düşünüyordum da. James Bond'un da yenisi gelecek de ne zaman geliyor biliyor musun? Doğum günümde geliyor.
Onu bilmiyorum.
sekiz Ekim'de geliyor. Evet, sekiz Ekim'de James Bond.
Vallahi James Bond geliyor. Benim doğum günümde de Matrix geliyor biliyorsun. Artı şey de geliyor. E, Spider-Man de geliyor.
Evet, Mission Impossible ne zaman geliyor oğlum? Tom Cruise Kapalı Kapılar Ardında gitti.
Ya ben sıfır sıfır yedi beni cezbetmiyor. Ben açıkça sana söyleyeyim.
Onu salla. Mission Impossible her zaman daha iyidir.
Ben Mission Impossible'ı bekliyorum yani. Yani Tom Cruise herhalde iki üç film daha çeker.
Aynen.
Ondan sonra o da bas, gerçi bastonluk bir tarafı yok adamın ama yani ona doğru ona doğru yani.
O daha gider. O daha daha gider. Evet. O zaman biraz da seyircilerimize okuduğun kitaplardan bahset Alican.
Evet bu şekilde. Nereden çıktı oğlum bu? <laughs>
Abi hep böyle kitap figür falan. <laughs> Bilmiyorum.
Yok oğlum öyle bir şey. Şu sıra bir şey okuduğum falan yok.
Ha.
Buradan da kitap çıkartıyormuşum. <laughs> Şuradan biraz.
Ya çıkar abi. Senin ona her şey çıkar ya.
Aa,
Evet, o zaman fazla bile uzun konuştuk galiba, değil mi?
öyle. Aynen. Bitirelim, kapatalım artık.
O zaman bir gece kuşağının da sonuna geldik. <laughs> Diye şarkı da çalmamız lazım.
<laughs> Müzik de besleriz abi. Buna ne
Ama işte bu gece kuşağı içinde biraz beleşçilik yapıyoruz. Montajıyla uğraşmayıp direkt gömüyoruz.
Ya şunu söyleyelim. Gece kuşağı e, gece olacak <laughs> bundan sonra.
<laughs> O vallahi mı?
<laughs> Abi hep gündüz, hep gündüz koyuyorsun.
Oha. Ama siz sabah izleyebilirsiniz. Problem yok. Siz gündüz izleyebilirsiniz.
<laughs> Gece kuşağı, gece kuşağı ge- gece olacak. bir iki gibi koymayı düşünüyorum değil mi? Bundan sonra. Bir de normalde
Yok yani bir ikisi on bir on iki ya. bir ikiye de konmaz abi. Kırmızı nokta mı bu?
haf-, haf-,
Kırmızı koltuk bu. Kırmızı nokta değil.
hafta içi şu an, daha sonra hafta sonu olur diye düşünüyorum ben. Hep de bu şekilde gitmez.
Bilmiyorum. Yani bak sokaklar açılmaya başlıyor. İnsanlar hafta sonu artık gezmeye başlar belki, ne bileyim.
Başka konularda seçeriz yani. Hep böyle filmdir, şeydir.
Seçeriz. Bugün film oldu. Bu Justice League'in üzerine böyle bir gaz oldu.
Hı hı.
Benden genelde böyle konular çıkar. Sen bile yönlendirmediğin sürece genelde film konuşuruz.
Hadi bakalım. Abi hep bir film izliyoruz zaten yani. Sen nasıl uyumuyorsun diye düşünüyorum yani.
Abi işte oğlum çok,
Ben, benim çevremdeki insanlar demeye başladı. Onur nasıl bunların hepsini izleyip de inceleyebiliyor falan diye.
ya ne alakası var bak. Yani kaç video yapıyor? Haftada iki üç tane video yapıyoruz. Ulan ben no...
Oğlum Justice League'i koyan e, şey yok YouTube'da ya.
<laughs> İlk biziz.
<laughs> Yani utanmasan var ya.
Ya ama ona özel olarak uğraştık canım.
Ge- gece gece koyacak.
Özel olarak akşam izledim, bitirdim, çektim, sabah koydum. Daha erken de koyardım ben onu ama saat üçte niye koyayım?
Koyardım ben.
Esas gece kuşu olurdu.
Aynen.
Neyse çok uzattık.
Aynen. Tamam bitir artık.
Çok daha, daha, tamam biz bunları ayrıca zaten şey yaparız.
Tamam. Hadi kapat kapat kapat.
Yani hadi kendinize iyi bakın. Güç sizinle olsun. Ne alaka? Star Wars'tan da bir şey sokacağız diye işin içine değil mi?
Hoşça kalın. Ne alakası var?
Güç sizinle olsun.